Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir TYT denemesiyle beraberim. Evet, aşağıda dünya seyrek nüfuslu bazı yerlerinin özellikleri verilmiştir. Buna göre harita numaralandırılmış yerlerden hangisine ait özellik yukarıda verilmemiştir? Yağış miktarı çok az, yağış rejimi düzensiz olması. 3 numaralı bölge için geçerli. Burası çöl arkadaşlar. Burası 3'ü sildik. Yıl boyunca nem oranı yüksek ve yağış miktarının fazla olması. Arkadaşlar yüksek sıcaklık nemden dolayı yerleşmenin seyrek olduğu yer ekvatoral bölge. Amazon sorular çok gelir. Buraya mutlaka iyi bilelim. 2 gitti. Buzulların geniş alan kaplaması kutuplar için geçerli daha çok. 1 numaralı bölge biliyorsunuz Grönland kutup bölgesinde. Engebenin çok fazla olması dağlık bölgeler için geçerli. Bunlardan dağlık bölgede yer alan hangisi? 4. ÖSYM de burayı çok seviyor arkadaşlar. Himalaya dağlık bölgesi var. Hindistan hemen üst tarafında, Çin sınırlarında. Burayı da mutlaka iyi bilelim. Şu 5 numaralı bölge arkadaşlar Çin'in doğusu. Bir kere burada nüfus seyrek değil, çok fazla. Çünkü sanayileşme çok fazla orada. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Denemelerin hepsinde nüfustan ve doğal afetlerden soru koydum. Çünkü 2018'den bu yana gelen bütün TYT sınavlarında, hatta Milli Savunma Üniversitesi sınavlarında doğal afetler ve nüfus banko arkadaşlar. Yani iki konuyu iyi bilmiş olsanız %40 soru yaparsınız. Aşağıdaki mekansal verilerden hangisi haritaya aktarılırken çizgi yöntem kullanılmaz? Coğrafyaların haritaya aktarılmasında bir takım semboller kullanılmakta. Bunlar çizgi, nokta, bir de alan yöntemi. Bu arkadaşlar müfredata yeni eklendi ama şimdiye kadar hiç sorusu gelmedi. Çizgi yöntem kullanılmaz diyor. Çizgi yöntemi arkadaşlar akarsular gösterilirken boratları, hayatları, ulaşım yolları, sıra dağlar gösterilirken çizgi yöntem kullanılır. Şehir merkezleri, dağ dorukları, tarımsal üretim miktarı, nüfus yoğunlukları gibi özellikler gösterilirken nokta yöntem kullanılır. Yani bu da nokta. Bir de arkadaşlar alan yöntem var. Alan yöntemi de belli bir yer kaplayanlar. Mesela deniz, göl, okyanus, bunlar belirli bir alan kaplıyor. İşte tarım alanı diyoruz mesela. Tarımsal üretim miktarı dersek nokta, tarım alanı dersek alan yöntemi. Ondan sonra ovalar, platolar, bunlar belirli bir yer kapladığı için alan yöntemi kullanmaktadır.
Yukarıdaki haritada Akdeniz iklim kuzey ve güney yarımkürede etkili olduğu yerler gösterilmiş. Buna göre hangisi her iki yarımkürede Akdeniz iklimi için aynı değildir? Arkadaşlar Akdeniz iklimi bitki örtüsü her yerde aynı. Maki. En sıcak ve en soğuk aylar aynı olamaz. Çünkü hem kuzey hem güney yarımkürede gözükmekte. Güney yarımkürede en sıcak aylar Aralık, Ocak, Şubat iken kuzey yarımkürede en sıcak aylar Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu olmaz. Yağışın mevsimler dağılışı. Akdeniz iklimi kuzey yarımküre içinde yazlar kurak, güney yarımküre içinde yazlar kurak. Yıllık sıcaklık ortalaması her iki yarımküre içindedir. Birbirine yakındır, aynıdır. Görüldüğü iklim kuşağı her iki yarımkürede arkadaşlar 30-40 enlemlerinde gözüküyor. Demek ki doğru cevap ne olacakmış? Bursa olacak. Arkadaşlar Akdeniz kıyısında olan şu Libya, Mısır daha önceki denemelerde de bahsettim. Buralarda Akdeniz iklimi gözükmüyor. Neden? Yer şekiller düz ve sade olduğu için. Burasını biliyorsunuzdur. Kap bölgesi Güney Afrika'da Ümitburnu'nun olduğu yer. Burası Şili. Burası ABD, Kaliforniya yöresi. Avustralya kıtası. Evet. Buna göre erozyon etkili olan aşağıdaki faktörlerden hangisi doğal erozyon sebeplerinden biridir? Bu aslında yukarı okuma gerek yok ama ben yine de okuyuvereyim sizin için. Toprak erozyonu, toprağın su ve rüzgarın etkisiyle yerinden koparılıp taşınması olayıdır. Erozyon toprağın oluşumundan beri devam etmektedir. Ancak insanın yerleşik hayata geçmesi ve tarıma başlamasıyla birlikte erozyon oluşumu artmış. Bu hızlandırılmış erozyon. Erozyon, doğal erozyon ve hızlandırılmış erozyon diye ikiye ayrılır. Hızlandırılmış erozyonda insan etkinlikleri var arkadaşlar. Mesela bitki örtüsünün tahrip edilmesi insanla alakalı. Eğimli araziler tarlanın eğime paralel sürmesi insanla alakalı. Otlaklarda aşırı otlatma yapılması insanla alakalı. Anız örtüsünün yakılması insanla alakalı. Ama yer şeklinin engebeli olması doğal süreçlerle alakalı. Sağanak yağışların görülmesi doğal süreç arkadaşlar. Hangisi fiyortlu kıyıların Türkiye'de görülmemesi neden olarak gösterilebilir? Fiyort arkadaşlar buzul vadilerinin deniz suları altında kalmasıyla oluşan kıyılara fiyort deniyor. Bunda buzul ve deniz ilerlemesi dediğimiz epirojenez, yani deniz ilerlemesi biliyorsunuz epirojenez etkili. Yani hem iç hem dış kuvvetler etkili bunda. Bizim Türkiye'de buzullar deniz seviyesine kadar inmediği için Türkiye kıyılarında fiyortlu kıyılar yoktur arkadaşlar. Türkiye'de buzullar 2000 metre üstündeki yerlerde etkili olmuş. Daha alçakta buzullar yok.
Yani buzulların dar bir alanda etkili olması alakası yok. Kıyıda diyor çünkü. Kıyıya kadar inmediği için. Buzul vadilerin yaygın olmaması, vadi buzulların yaygın olmaması, battan doğuya doğru yüksekliğin artması, buzulların deniz seviyesine kadar inememesi. Evet. Buzullar Türkiye deniz seviyesine kadar inemediğinden Türkiye'de fiyort ve skayer tipi kıyılar gözükmez. Okyanusa kıyımız olmadığı için de Haliçli kıyılar Türkiye'de yoktur. İstanbul'da Haliç arkadaşlar Haliç'e benzediği için o ismi almış. Yoksa bizim Türkiye'de gelgit olayı etkili olmadığı için Haliçli kıyılar yok. Evet, bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlarımızı abone yapmayı unutmayalım.